on dokuzuncu yüzyılın büyük taklit mercilerinden olan Şeyh Murtaza Ensari'nin annesi, oğlu doğmadan önce rüyasında İmam Cafer Sadık aleyhisselamın kendisine süslenmiş bir Kur'an hediye ettiğini gördü. Bu rüyayı doğacak oğlunun fazilet ve makam sahibi bir kimse olacağı şeklinde yorumladı ve belki de bu yüzden hiçbir zaman Şeyh Ensari'ye abdestsiz halde süt vermedi. Nakledildiğine göre o çok saliha bir hanımdı. Bir gün Şeyh Ensari'ye itiraz ederek, müminlerin çeşitli yerlerden sana getirdiği onca paradan neden kendi öz kardeşin hakkını riayet etmiyor ve ona daha fazla vermiyorsun dedi. Bunun üzerine şeyh hemen paraların bulunduğu odanın anahtarını çıkararak annesine verdi ve tamam, sen ne kadar istersen alıp oğluna ver ama kıyamet günü sorumluluk senin dedi. Bir an kendisini İlahi Adalet Mahkemesi'nde gören bu saliha hanım, oğlumun birkaç günlük refahı için kıyamette başımı belaya sokamam diyerek bu isteğinden hemen vazgeçti. Şeyh günlük programında da annesine özel bir vakit ayırmıştı. Ne zaman ders verip eve dönse önce annesinin yanına giderek onunla sohbet ediyor, eski zamanlar ve insanların hikayeleri hakkında sorular soruyordu. Hatta bazen mizah yapıp annesini güldürüyordu. Kendi çalışma odasına ise bu gönül yapma faslından sonra geçiyordu. Bir gün annesine takılarak, hatırlar mısın? Ders okumaya başladığım ilk yıllarda evin işlerini yapmam için beni dışarı yolluyordun. Ama ben önce derse girip arkadaşlarımla derslerimize çalıştıktan sonra evin işlerini hallediyordum. Sen de üzülerek keşke bir oğlum olsaydı da elimden tutsaydı diyordun. Şimdi de böyle diyor musun diye sordu. Annesi de şaka yollu şöyle cevap verdi. Evet, yine bir oğlum olsaydı keşke diyorum. Eskiden evin işlerini aksatıyordun. Şimdi de makam mevki sahibi oldun ama sana verilen paraları harcamadaki ihtiyatın yüzünden yine bizi zorluk içinde yaşatıyorsun. Şeyh annesine çok farklı bir şekilde bağlıydı. Ölümünden sonra o kadar ağlıyordu ki sonunda eş dosttan bazıları itiraz edip şeyhe serzenişte bulunmaya başlamışlardı. Ama o cevap olarak şöyle diyordu. Annemi kaybettiğim için ağlamıyorum. Mesele şu ki onun varlığı nedeniyle bizden pek çok musibetler uzaklaştırılıyor ve Allahu Teala onun bereketiyle bize nice nimetler ihsan ediyordu. Ben işte böyle büyük bir nimeti kaybetmiş olmanın üzüntüsüyle ağlıyorum.